Şimdi ilk olarak MAXQDA arayüzüne geçmeden önce nitel araştırmaların tarihsel yolculuğuna kısaca bakmakta fayda var. Neden tarih önemli e, <laughs> diye sorabilirsiniz. Çünkü kullandığımız bu yazılımlar, hatta yöntemler, teknikler e, bir boşlukta veya aniden bir şekilde ortaya çıkmadı. yüz yıl aşkın bir akademik, tırnak içerisinde akademik geleneğin birikimi üzerine inşa ediliyor. Bu hem yöntemler hem yazılımlar. Ee, sık karşılaştığımız bir yanlış varsayım var. Bugün tabii ki girişte on dakikada e, nitel araştırmaları size <laughs> öğretecek değilim. Sadece bir farkındalık yaratmak adına bu sunuyu koydum. Şöyle bir yanlış anlaşılma var. Tek bir, tek bir nitel araştırma yöntemi var. Bunu öğreneceğim, iş bitecek. Ee, özellikle yüksek lisans öğrencilerinde. Ee, ne yazık ki böyle tek bir e, yaklaşım veya yöntem, teknik yok nitel araştırmalarda. Dolayısıyla bunlara böyle öğrenilecek tek bir e, yöntem olarak bakmamakta fayda var. Bu aslında tarihsel e, ilerleyişti. Birazdan bahsedeceğim. Bunu bize anlatmaya çalışacak. E, bu içerikte şu iki şu kitaptan ve bu kitabın giriş bölümünün E, makale haline getirildiği bir kaynaktan faydalandım. Lincoln ve Denzin'in e, meşhur kitabı, Sage'deki el kitabı, nitel araştırma el kitabı. Bu tarihçeyi, nitel araştırma tarihçesini çok güzel anlatıyor. Tabii daha çok Amerikan geleneği üzerine konuşuyor ama güzel bir tarihçe veriyor bize. Şimdi bu sekiz aşamanın üzerinden hızlıca geçelim e, programa geçmeden önce. Tabii bu birinci, yani geleneksel dönem dediği öncesinde de e, nitel araştırma bir şekilde var. Nasıl? E, kökleri on yedinci yüzyıla kadar dayanıyor. O dönemde Avrupalı kaşifler, işte misyonerler veya bu koloni, kolonileştirme sürecinde koloni yöneticileri karşılaştıkları tırnak içerisinde öteki toplumları anlamaya ve bunları kayıt altına almaya çalışıyorlar daha iyi sömürebilmek için. Bu erken dönem çalışmalar aslında on yedi on sekizdeki bugün kolonyal etnografi olarak adlandırılıyor. Aslında nitel araştırmanın ilk izleri bu tarihlerde karşımıza çıkıyor. Benzer şekilde içerik analiziyle ilgili bir tarihçede de aynı şeyi görüyoruz. on sekiz on dokuzuncu yüzyıllarda Avrupa'daki din savaşları, işte Ziyon ilahileri var. İncil'e alternatif bir dini metin gibi. O dönem kilise, merkez kilise bu Ziyon ilahilerine İncil'e karşı içerikleri var mı diye aslında bir nevi içerik analizi yapıyorlar. Hem din adamları hem felsefeciler hem hukuk devlet adamları bu tarzda analizler yapmaya başlıyor. Tabii ki bugünkü anlamda bir bilimsel araştırma veya nitel araştırma denilebilir mi?
Sanmam, e, pek öyle değil. E, özellikle nitel araştırmanın sistematik bir metodoloji olarak şekillenmesi yirminci yüzyılın başlarında gerçekleşiyor. Amerika'daki Chicago Üniversitesi Sosyoloji Bölümü aslında öncül bir rol üstleniyor. İşte Chicago Okulu diye nitelendirilir. Bu gelenek sosyal problemleri anlamak için alan çalışması, katılım, gözlem yöntemlerini uyguluyorlar ve bugünkü nitel araştırma dediğimiz pratiklerin sistematik bir izini bırakıyorlar aslında tarihe. Şimdi model üzerinden biraz gidelim bu girişten sonra. Bir, bu arada Lincoln ve Denzin bunları yani birbirini takip eden sekiz an olarak kavramsallaştırıyor. An dediği şey moments, her bir dönemi ifade ediyor. Tabii burada önemli bir nokta var. Ya bir dönem kapanıyor, yeni bir dönem başlıyor gibi değil. Bu anlar birbirinin üstüne biniyor. Yani bir önceki dönemin yaklaşımları tamamen ortadan kalkmıyor. Yeni bir dönemde yeni perspektifler ekleniyor, tartışmalar derinleşiyor. Nitel araştırma dediğimiz şey neyse o, her bir anda, momentte biraz daha zenginleşiyor veya çeşitli çeşitli çeşitliliği artıyor diyebiliriz. Şimdi ilk an, birinci dönem geleneksel dönem olarak isimlendirilebilir. Bu dönemde nitel araştırma daha çok pozitivist paradigmanın etkisi altında. Az önce bahsettiğimiz öteki toplumları nesnel bir şekilde gözlemleyebileceklerine ve evrensel yasalara, gerçeklere ulaşabileceklerine inanıyor. Bu pratikte bilimsel çalışma yapan kişiler. Denzin ve Lincoln bu dönemi simgeselleştirirken yalnız etnograf olarak bir figür ortaya koyuyor. Yalnız etnograf dediği şey uzak diyarlara giden, ilkel toplulukları inceleyen ve döndüğünde nesnel raporlar yazan, genelde de erkek olan bir bilim insanı, hatta bir kahraman diyebiliriz. Malinowski vardı bu dönemde. Papua Yeni Gine'ye gidiyor. Oradaki halkın dilini öğreniyor, günlük yaşamlarına katılıyor ve işte o neydi? Batı, Batı Pasifik'in e, tam şimdi çalışması aklıma gelmedi. E, bir klasik etnografi yazıyor. Katılımcı gözlem bu dönemde daha çok gerçekleşiyor. E, bir diğer önemli isim Margaret Mead, Mead'i bilirsiniz muhtemelen. E, o da Samoa'da Yetişkinliğe Geçiş adlı bir çalışma ile bu ergenlik dönemindeki insanların yaşadıkları deneyimler evrensel mi yoksa kültürlere göre değişiyor mu e, gibi bir çalışmayla Samoa'daki genç kızlarla yaşayarak bir takım veriler topluyor e, ve bugün aslında nitel analiz diyeceğimiz şeyin ilk izlerini bırakıyor. Daha çok nesnelci bir yaklaşım, tek bir gerçeklik bu çalışmaların içerisinde yer alıyor. Bunu bulmaya çalışıyor araştırmacı. Pozitivist bir epistemolojiyle hareket ediyor. İşte bugünkü anlamda klasik etnografi veya alan çalışması bu dönemlerde ortaya çıkıyor. Daha çok yazım Çalışmanın sunumu üçüncü tekil şahıs, bugünkü tartışmalarda, yöntem tartışmalarında yer alan işte ben ifadesinden kaçınarak bir doğa bilimcinin sunduğu gibi raporu sunuyor. Bugünden bakıldığında tabii birazcık tuhaf. Neden? Çünkü bir sömürgeci bakış açısı var bu dönem nitel çalışmalar için. İlkel gibi tırnak içerisinde aşağılayıcı terimler kullanıyorlar ve batılı değerlerin evrensel kabul edildiği bir dönem. Ama tarihsel bağlamda değerlendirdiğimizde bu çalışmalar sistematik alan araştırmalarının temelini atıyor bin dokuz yüzlü yıllardan başlayarak. Bir sonraki dönem modernist dönem. Bu dönemde artık nitel araştırmayı biraz daha bilimsel hale getirmeye çalışıyor. Yöntem bilimciler veya araştırmacılar nicel araştırmalardaki titizlik standartlarına ulaşmak için bir takım prosedürler geliştiriliyor. Yeni yorumlayıcı teoriler ortaya çıkıyor. Nitel araştırmalar için işte etnometodoloji, fenomenoloji, eleştirel teori, feminizm. Artık araştırmacılar kendi yaşadıkları toplumlarda da yine marjinalleştirilmiş kesimlerin seslerini de duyurmaya başlayacak çalışmalar yürütüyor. Chicago ekolünün ikinci dalgası bu dönemde önemli. Dönemdeki araştırmacılar işte sapkın, sapma veya sosyal kontrol gibi konuları inceliyor. Howard Becker'in e, caz müzisyenleri ya da işte uyuşturucu kullanıcılar üzerine çalışmaları var. Yine Goffman'ın tımarhaneler çalışması var bu dönemin önemli örneklerinden. Akıl hastanesinde Goffman katılımcı gözlem yaparak çalışmasını yürütüyor. Total kurum dediği bir kavram geliştiriyor. Kurumsal yaşamın bireyi, bireyleri nasıl şekillendirdiğini vesaire öne sürüyor. Bu dönemde de postpozitivist eğilimler başlıyor. Güvenirlik, nitel çalışmalarda güvenirlik, geçerlik gibi kavramlar tartışmaya başlanıyor. Ee, yine marjinal grupların sesleri duyurulmaya çalışılıyor ve sistematik veri analizleri, teknikleri gelişmeye başlıyor. İşte içerik analizi, tematik analizi gibi. Yine bir diğer dönem bulanık türler olarak çevrilebilir. İlginç bir isim. Burada da disiplinler arası sınırların bulanıklaştığını anlatıyor bizlere. Sosyal birimler ile beşeri birimler arasındaki duvarlar yıkılıyor. Farklı disiplinlerden ödünç teoriler veya işte bir disiplindeki yöntem, teori diğerine geçiyor. Bu dönemin önemli olaylarından postpozitivist ve inşacı paradigmalar ortaya çıkıyor. Anlatı çalışması, yine fenomenolojinin e, ileri çeşitleri, hermenötik yaklaşımlar yine bu yıllarda geliştiriliyor. Artık araştırmacı farklı kaynaklardan beslenen bir zanaatkar, e, önceki gibi bir kahraman değil, e, tek başına farklı disiplinlerden besleniyor. Bir diğer dönem temsil krizi olarak adlandırılıyor. seksen altı doksan arası e, nitel araştırma, araştırmaların en sarsıcı dönemlerinden biri. E, temel varsayımlar sorgulanmaya başlıyor nitel araştırmalar için. Ben kimim ki başkalarını temsil edeyim? E, yazdıklarım işte gerçekliği yansıtıyor mu yoksa benim araştırmacı olarak kurgum mu gibi e, bunalımların yaşandığı bir dönem. E, bu dönemde Clifford ve Marcuse'un iki tane yöntem bilimcinin editörlüğünü yaptığı bir kitap var. Writing Culture, kültürü yazmak gibi bir kitabı veya kültürel eleştiri olarak antropoloji bir diğer önemli kitap. Araştırmacı metinde nasıl konumlanmalı? Ötekini temsil etmek mümkün mü veya etik mi? Yazılı yazarken, bir çalışmayı yazarken yazım sürecinde ne tür güç ilişkileri devreye giriyor? Araştırmacının kendi kimliği araştırmayı nasıl etkiliyor gibi önemli sorular bu dönemde ortaya çıkıyor. Bugün pek çok yerde disiplinde denk geldiğimiz refleksivite aslında merkeze alınıyor. Araştırmacı metinde kendi konumunu sürekli sorguluyor. Nitel araştırmalar için önemli bir dönem bu dördüncü aşama. Beşinci dönem doksan doksan beş arası. Evet, bu arada çok derin bilgiler hocam demiş Serhan hocam. Dediğim gibi yani bunu böyle bir on dakikalık veya on beş dakikalık sunumda bu dönemleri anlatmak size kafanıza oturması çok mümkün değil. Başlıklar halinde aslında veriyorum. Derinleşmek isteyen bu kısımları bir kere okuması gerekiyor. Hangi disiplinde olursa olsun. Sonraki aşama kendi disiplininizde nitel çalışma. Nitel araştırmaların yükselişi veya önemli adımlar, stepleri okudunuz. Bir sonraki aşamada işte atıyorum iletişim bilimlerinde nitel araştırma veya eğitim bilimlerinde nitel araştırma gibi artık kendi alanlarınızdaki uygulamalara bu kısmı tamamladıktan sonra geçmeniz yöntem eğitimlerinizde ma- mantıklı olur, en azından benim görüşüm. Bir diğer dönem postmodern dönem, deneysel yazım dönemi de denilebilir. Temsil krizine yanıt olarak araştırmacılar artık yeni yazım formları denemeye başlıyor. Geleneksel e, akademik makale formatının dışına çıkılıyor. İşte şiir, otobiyografi, performans veya görsel anlatım gibi alternatif formlar araştırma sunumu için kullanılmaya başlanıyor. Writing neydi? Richardson'ın, bakayım bulabilecek miyim? Dönemde manifesto olan bir makalesi vardı. Şu makale meşhur. Bu dönemin manifestolarından birisi yazma sürecinin kendisinin bir keşif ve analiz yöntemi olduğunu e, savunuyor. Yine araştırmacıların araştırmacının duygularını veya kırılganlığını da metne dahil etmenin önemi yine bu dönemde tartışılıyor. Postmodern dönemde. Ne var? İşte deneysel etnografi, şiir, otobiyografi, performans metinleri, çok seslilik bu dönemin önemli noktaları. Altıncı an post deneysel sorgulama, deneysel yaklaşımlar daha da geliştiriliyor. Yaşanmış deneyimleri ifade etmenin yeni yolları, İşte performans etnografisi, otoetnografi, şiirsel temsil gibi yaklaşımlar daha da olgunlaşıyor. Ee, işte aktivist araştırma aynı şekilde bu dönemin önemli anlarından. yedi. Metodolojik çatışma dönemi. Aslında nitel araştırmalar için ciddi bir geri tepme, geri tepmenin başladığı e, yıllar. Biraz Amerika'daki Bush yönetimiyle de alakalı kanıta dayalı uygulama hareketi var bu dönem Amerika'da. Federal fonlar araştırmalar için deneysel veya yarı deneysel tasarımlara yönlendiriliyor. E, para neredeyse <laughs> yöntem de oraya doğru evriliyor. Bir noktada nitel araştırmalarında aslında bilimselliği daha da sorgulanıyor. Bunun yansıması olarak yine nitel araştırmalar için deneysel, kontrollü deneyler e, bu dönemde gerçekleşiyor. Meşruiyet mücadelesi veriyor. Bilimsel olan nedir tartışması veya paradigma savaşlarının yeniden alevlendiği bir dönem. Bu metodolojik çatışma dönemi nitel araştırmalar için. Son olarak parçalı gelecek denilebilir iki bin beş sonrası e, içinde bulunduğumuz dönem. E, nitel araştırmalar aslında önceki tartışmalardan hareketle daha da çeşitleniyor ve güçleniyor. Geri tepmeye yanıt, bir önceki dönemde geri tepmeye yanıt, ahlaki söylem, işte kutsal olan nedir, eleştirel diyaloglar, küresel toplumdaki çeşitlilik meseleleri tartışılıyor. Metodolojik çoğulculuk bu dönemde ortaya atılan yollardan birisi. Karma yöntem araştırmaları aynı şekilde yükseliyor. E, dijital ve görsel yöntemler yaygınlaşıyor. Sosyal medya aynı şekilde yaygınlaşıyor. E, ve bugün baktığımızda bu dönemde artık dünyada şunu söyleyebiliriz. Nitel ve nicel yöntemler eşit bir şekilde saygınlık görüyor. Her ne kadar çevrenizde <laughs> öyle olmayan insanlar varsa da genel olarak e, bilim dünyasında böyle. Karma yöntem yaklaşımları yaygınlaşıyor. Yine aslında şu kısımda birazdan değineceğiz. Daha çok Avrupa'da kaktüs yazılımları araştırma sürecini dönüştürüyor. Tabii bugünkü noktada son birkaç yılda yapay zeka nitel araştırmalar için de aynı şekilde yeni tartışmalar yaratıyor. Ee, ve bir çeşitlilik ortamı bugün nitel çalışmalar için var. Denzin ve Lincoln'un e, bu sekiz an çerçevesi biraz özetlemeye çalıştım. Sanırım sıkıcı da oldu. Bir sonraki seride bu kısmı bir daha düşüneceğim. Daha çok Amerikan Akademisi'ndeki kırılımları ve tartışmaları yaslanıyor bu sekiz anı. Aynı dönemde Avrupa'da da nitel araştırmanın düşünsel zemini e, ya da işte yöntem repertuarı <laughs> diyelim e, hızlı bir şekilde genişliyor. Özellikle Almanya-Fransa hattında yorumlayıcı gelenek, işte Dilthey'in hermeneutiği veya Weber'in e, Weber sosyolojisi, aynı şekilde Husserl'in e, fenomenolojisi, Gadamer'in hermeneutiği, e, bunlar da nitel araştırmanın önemli Avrupa tarafında önemli katkılar sunulduğu anlar veya isimler oluyor. Bunları niye anlattın kardeşim? Biz buraya MAXQDA öğrenmeye geldik. Sen bunları niye anlatıyorsun? Burada bunları aslında anlatma sebebim şu. Bizde şöyle bir algı var ne yazık ki. MAXQDA eşittir yöntem veya bu tarzda yazılımlar eşittir yöntem. Ne yazık ki böyle bir durum yok. Bakın bin dokuz yüzlerden başlattık, hatta on yedinci yüzyıl. E, bu tartışmalar hiç ortada bilgisayar, hatta hesap makinesi yokken bile yapılıyordu. Bugün MAXQDA ile yaptığımız şeyler hiç daha bilgisayarlar olmadan önce de yapılıyordu. O nedenle yöntem kısmı MAXQDA'den bağımsız öğrenilmesi mi desek veya işte deneyim kazanılması gereken bir alan. Tek başına MAXQDA'yı öğrenerek bir yönteme, nitel araştırmaları hallettik diyemiyoruz.